Fetih ve Fatih. Ceddimsin ceddim, ceddim de ced, Fatih Sultan Mehmet. Muştu efendim, sallu ala Rasulina Muhammed. Senin adın Mehmet, senin nurun Muhammedül Emin. Seni destekler namusu ekber, senin vahyin fethi mübin. Sen ki çağ açıp çağ kapattın fethinle, tarihe milattın. Sen çılgın kumandan, karadan Halice muhteşem bir köprü yaptın. İndirdin gemileri birer birer, Bizans'ın boğazına kement attın. Sen bir deha, sen yaman asker, sen Asım'dan eser cevval bir evlattın. Cihat aşkıyla şahlanırken azminle üstünde küheylanın, ilahi kelimetullah vardı fikrinde o şahı pehlivanın. Pirin Akşemseddin avuçlarında fetih sabahı bekler, ardında mübarek asker, zebanında niyaz, dua dilekler, emrin bekler.
Sen durma, rüzgar peşinden gelsin.
Mehteran ordunun önünde hak nida ile zaferi gürlerken, karardı ufku kafirin, Bizans fethe gebe kıyameti beklerken. İlminle ittifak etti azmin, asarına hayretle baktı mümin. Topların döverken surları nice münkir, yıkıldı müzmin. Dikerken sancağı burcuna Bizans'ın, Ulubatlı Gazanfer, dilinde tekbir, Allahu Ekber, La ilahe illallah şehadeti bekler. Ceyşinle oldun muzaffer, hak nasip etti, fetholdu müyesser. Gü- girerken kapısından köhne Bizans'ın, asaletinde bir aslan kükrer.
Bu ezanlar, bu kubbe, bu minber, bu mihrap, Ayasofya şahit. Sana yetmez bu mezar, sana türbeler müminler, melekler müşahit. Sen bahtiyar kumandan, fethinle oldun Fatih, payen Nebi Kutlu Ata. Bu şehir sayende İstanbul ki batıldan veraste bağrında nice sultan enbiya yata.